Geyix T V'ye hoş geldiniz. Ben Yuşa. Bugün sizlerle birlikte Kazakistan Almatya'ya giderken faydasını sağlayacağını düşündüğüm beş tane tavsiyeden bahsedeceğim. Bunlar benim kendi tecrübelerim ve bunların da size fayda sağlayacağını düşündüğüm için bir video hazırlamak istedim. Daha öncesinde de birçok arkadaş bana bunlarla alakalı sorular sormuştu. Ben de hepsini tek bir video haline toparlayıp sizlerle paylaşmak istedim. Dilerseniz çok fazla zaman kaybetmeden direkt ben e, maddeleri saymaya başlayayım. Birinci maddemiz e, havalimanından şehir merkezine ulaşım konusu. Bu konuyla alakalı da yine birçok soru aldım. Şöyle ki aslında birçok seçenek var havalimanına transfer anlamında şehir merkezinden. Tabii ki taksi yöntemi var. Taksi bir tık belki pahalı gelebilir birçok arkadaşımıza. Taksiyi es geçiyorum. E, onu çünkü bir sonraki maddelerde bahsedeceğim. Diğer bir yolda tabii ki belediye otobüslerine e, şehir merkezine ulaşım imkanı. Şöyle ki benim bulunmuş olduğum dönemlerde genellikle Pegasus'la gittiğim için de Pegasus'un uçak varış saatleri gece saatlerinde oluyor. Biraz tereddüt etmiştim. Halbuki birçok saatte de aslında seferlerin olduğunu gördüm havalimanından şehir merkezine. Ayrıca otobüs ücretini şoföre ödeyerek ulaşımı sağlayabiliyorsunuz. Kredi kartı vesaire geçmiyordu benim gittiğim dönemde. Havalimanına indiğiniz zaman exchange ofislerden belli bir miktar para bozarsanız o zaten sizi şehir merkezine kadar rahat bir şekilde götürüyor olacaktır. Daha sonrasında şehir merkezinden daha güzel bir kurla ana paranızı da bozdurabilirsiniz. Diğer bir maddemize hemen hızlıca geçiyorum. İkinci maddemiz ise iklim durumu, hava durumu. Şöyle ki Almaty'nin havası çok enteresan bir iklim yapısında. Ben çok şaşırdım çünkü bildiğim kadarıyla çok soğuk bir havaya sahip, iklime sahipti diye düşünüyordum. Keza bir site keşfettim. O da şu an ekranınızda gördüğünüz bu site. Sırf Almaty Kazakistan üzerinde konuşmuyorum. Birçok e, seyahatinizde gitmek istediğiniz ülkeyle alakalı bir iklim korkunuz varsa, hava durumu korkunuz varsa bu siteye girerek bir önceki senenin verilerine göre hava durumunun derecesini, işte sıcaklığını, soğukluğunu görebiliyorsunuz. Ve ben de bu siteyi tamamen şans eseri keşfettim ve çok faydalı oldu benim için de. Hem Mayıs döneminde hem de Eylül döneminde sanki bir yaz havası yaşamış gibi hissettim. Onun için de Kazakistan'a giderseniz kesinlikle Mayıs'tan Eylül'e kadar, Eylül sonuna kadar hatta çok çok güzel bir havası mevcut diyebilirim. Üçüncü maddemiz ise gece hayatı. Evet, bu gece hayatı konusunu ben gerçekten hiç beklemiyordum. Bu kadar kuvvetli bir gece hayatının olabileceğini gerçekten Kazakistan'da düşünmemiştim. E, gittiğimde şok oldum. Evet, bazı forumlarda ve bazı yakın çevremdeki insanlar Almaty'nin gece hayatı çok kuvvetli, çok iyi falan filan demişti ama ben gerçekten bu kadar iyi beklememiştim. Çünkü haftanın her günü Almaty'da insanlar, genç nüfus çok yüksek olduğu için, çoğu öğrenci olduğu için de çok dinamik ve eğlenmeyi seven insanlar. Onun için gerçekten Almaty'ye eğer gece hayatını çok seviyorsanız kesinlikle Almaty'ye gitmenizi öneriyorum. Şiddetle öneriyorum. Zaten bununla alakalı da bir video hazırlamıştım. Onu da şu yukarıdan bir yerden kartı çıkar ya da göremezseniz de kanalımdan da bakabilirsiniz. Güzel bir gece hayatı videosu hazırlamıştım. Bununla alakalı gitmiş olduğum kulüpler, mekanlarla alakalı tavsiyelerimi ve fiyatları da paylaştığım bir video. Kesinlikle o videoda bakmanızı öneriyorum şiddetle.
diyebilirim. Dördüncü maddemiz ise ulaşım. Bir tane çok güzel uygulama var. Gerçekten çok faydalı ve çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Sizlere de bunu paylaşmak istiyorum. Bir tanesi YandexGo. E, zaten orada YandexGo geçiyor taksi çağırma uygulamaları özelinde. Kendi lokasyonunuzla gitmek istediğiniz lokasyonu seçiyorsunuz. Çok cüzi miktarlara ulaşım sağlayabiliyorsunuz taksiyle de. Bir de YandexGo uygulamasının içerisinde çok enteresandır. E, tamamen bunu da şans eseri keşfettim. Bulunduğunuz lokasyona ait konuma yakın otobüslerin canlı takibini yapabiliyorsunuz. Bir taksi uygulamasında otobüs gösterme, otobüsün canlı konumunu gösterme, bilmiyorum, çok e, alışkın olduğum, çok duyduğum bir şey değildi. Tamamen şans eseri keşfetmiştim dediğim gibi. O da aklınızda bulunsun. E, bu açıdan da çok faydalı. Diğer uygulamada ise two G diye okunuyor galiba. Tam hatırlayamıyorum. Onu yine alta ve videonun içerisinde yazıyor olacağım ismini. Bu uygulamada da yine aynı şekilde hem taksi çağırabiliyorsunuz hem de bir yerden bir yere gitmek isterseniz bununla alakalı hangi taşıtı kullanmanızın gerektiğini size çok güzel bir şekilde gösteriyor. Bütün şehrin inanılmaz detaylı haritası diyebilirim. Bunu genelde Ruslar da kullanıyor. Rus uygulamasıymış sanıyorum. Orada öğrendiğim bilgiye göre. Bunu da indirirseniz işinizi çok fazla bir şekilde kolaylaştıracaktır diye düşünüyorum. Yalnız şöyle bir püf nokta var. Bu uygulamayı şu anki mevcuttaki Türkiye lokasyonundaki App Store'da yazdığınız zaman, örnek veriyorum, bu uygulamalar çıkmayacaktır. Çünkü Kazakistan'a çevirmeniz lazım telefonunuzun uygulama mağazasını. Bunu e, unutmadan söylemek istiyorum. O şekilde sizin karşınıza bu uygulamalar çıkacaktır. Daha sonrasında isterseniz uygulama mağazasını Türkiye olarak değiştirebilirsiniz tabii ki. Ve son maddemize de geliyorum. Beşinci maddemiz ise daha öncesinde benim gitmiş olduğum ülkelerde yaşamış olduğum bir durum değildi. Bunu da tamamen tesadüfen, şans eseri tecrübe ederek aslında edindiğim bir bilgi. Eğer para bozmaya giderseniz şehir merkezinde herhangi bir dövize, direkt elinizi kolunuzu sallaya sallaya gittiğinizde size bu parayı bozmuyorlar. Yanınızda kesinlikle pasaportunuzun olması gerekiyor. Ben kimlik götürmüş, yani kimlik zaten cüzdanımda hep oluyor ama pasaportu yanımda taşımıyorum normalde. E, kimlik verdiğimde de bunu kimliği kabul etmemişlerdi. O da aklınızda bulunsun. Eğer para bozacaksanız, evinizde atıyorum uzaktaysa döviz e, merkezine, döviz bir bayisine, kesinlikle boşu boşuna bir zaman kaybınız olmasın. Yanınızda pasaportunuz olsun paranızı bozduracağınız zaman. Diyerek aslında bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teşekkür ediyorum şu ana kadar, buraya kadar beni dinlediyseniz. Umarım faydalı bilgiler olmuştur sizler için. Dediğim gibi kendi tecrübelerimi naçizane aktarmaya çalıştım. Gidecek olan arkadaşlara iyi yolculuklar, güzel tatiller diliyorum. Yine aklınıza takılan herhangi bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa da isterseniz Geyix T V Instagram hesabımdan ya da hemen videonun aşağısına yazabilirsiniz. Ben de hepsini cevaplamaya çalışacağım. Teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.